Almanya'da koronavirüsün yeni varyantı olan Nimbus hızla yayılıyor. Robert Koch Enstitüsü'ne göre bilimsel adıyla N I B bir nokta sekiz nokta bir olarak bilinen bu varyant, ülkede ilk olarak Mart iki bin yirmi beş sonunda tespit edildi. Kısa sürede tüm vakaların yüzde on altı virgül yedi seviyesine ulaştı. Dünya genelinde de benzer bir yükseliş görülüyor. Nisan sonunda yüzde iki virgül beş olan küresel vaka oranı, Mayıs sonunda yüzde on virgül yediye çıktı. Bu artış nedeniyle Dünya Sağlık Örgütü, varyantı takip edilen varyant olarak sınıflandırdı. Nimbus varyantının spike proteininde meydana gelen mutasyonlar, virüsün A C E iki reseptörüne daha kolay tutunmasına neden oluyor. Aynı zamanda bağışıklık sistemi tarafından tanınmasını da zorlaştırıyor. Bu özellik, immün kaçış olarak adlandırılıyor. Araştırmalar, bu kaçış gücünün önceki baskın varyant olan L P sekiz nokta bire göre bir buçuk ila bir virgül altı kat daha yüksek olduğunu gösteriyor. Warwick Üniversitesi'nden virolog Lawrence Young, yaz aylarında bile vaka artışı yaşanabileceğini söylüyor. Covid on dokuzun sıcak ve nemli ortamlarda da yayılabildiğine dikkat çekiyor. Varyant, Asya'da bahar aylarında, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'da ise son haftalarda belirgin bir yayılım göstermiş durumda. Şimdilik hastalıkların daha ağır seyrettiğine dair bir bulgu yok. Tipik belirtiler arasında yorgunluk, ateş, boğaz ve kas ağrıları yer alıyor. Ölüm oranlarında da kayda değer bir artış gözlemlenmedi. Fareler üzerinde yapılan laboratuvar çalışmaları, mevcut aşıların Nimbus varyantına karşı ağır hastalıkları önlemede etkili olmaya devam ettiğini gösteriyor. Antikor seviyelerinde bir miktar düşüş olsa da, koruma gücü büyük ölçüde sürüyor.